Estağfirullah, estağfirullah, estağfirullahel azim el kerim, ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. La ilahe illa ente subhaneke inni kuntu minez zalimin. Subhanallahi ve bihamdihi adede halqihi ve rıda nefsihi ve zinete arşihi ve midade kelimatihi. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mulku ve lehul hamdu ve huve ala kulli şeyin kadir. Subhanallahi ve bihamdihi subhanallahil azim. Subhanallahi velhamdülillahi ve la ilahe illallah vallahu ekber. Ve la havle ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Hasbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tevekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in.
Esirgiyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Hamd, her şeyi yoktan var eden, her şeye hakim olan, her şeye kadir olan Yüce Rabbimize mahsustur. Salat ve selam, alemlere rahmet olarak gönderilen insanların en şereflisi Peygamber Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin, ailesinin, ashabının ve bütün müminlerin üzerine olsun. Ya Rabbel Alemin, sabahın bu vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, dua edin icabet edeyim buyurdun. Biz de ellerimizi açtık, yüce dergahına geldik. Bizi kapından boş çevirme Rabbim. Allah'ım, bugünü bizim için hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin. Her daim verdiği nimetlere şükreden kullarından eyle bizleri. Allah'ım, şimdiye kadar bilerek ve bilmeyerek işlemiş olduğumuz bütün kusurlarımızdan, hatalarımızdan, günahlarımızdan dolayı pişmanız. Ya Rabbel Alemin, sen Ya Erhamer Rahimin, ey merhametlerin en merhametlisi, günahlarımızı bağışlayacak olan, bizi af edecek olan ancak ve ancak sensin. Günahlarımızı bağışla, bizi sevdiğin salihler zümresine ilhak eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ey Rabbimiz, bizden kabul buyur. Şüphesiz sen hakkıyla işitensin, hakkıyla bilensin. Ya Rabbel Alemin, bu münacatımızı dergah izzetinde kabul eyle. Allah'ım, ellerini açmış, duamıza amin diyen bütün mümin kardeşlerimizin her türlü maddi ve manevi sıkıntılarını gider Allah'ım. Hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızıklar ihsan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi isyana düşmekten, günaha düşmekten, nankörlüğe düşmekten muhafaza eyle. Rabbena vec'alna müslimeyni leke ve min zürriyetina ümmeten müslimeten lek ve erina menasikena ve tub aleyna inneke entet tevvabur rahim. Ey Rabbimiz, bizi sana boyun eğenlerden kıl, neslimizden de sana itaat eden bir ümmet çıkar. Bize ibadet usullerimizi göster, tevbemizi kabul et. Zira tevbeleri çokça kabul eden, çok merhametli olan ancak ve ancak sensin. Ya Rabbel Alemin, bu ayet-i kerimedeki duanın sırrına hepimizi mazhar eyle. Allah'ım, ahlakımızı Kur'an ahlakıyla süsle, Kur'an-ı Kerim'e rağbetimizi arttır. Onu hakkıyla okuyup anlayıp yaşayan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, ümmet olarak bize basiret ve feraset ihsan eyle. Hakkı hak olarak bilip ona tabi olmayı, batılı da batıl olarak bilip ondan uzak duranlardan eyle. Allah'ım, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin yaşadığı gibi yaşayan, onun sünnetine ittiba eden, onu kendine örnek alan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, Havz-ı Kevser'inden kana kana içen kullarından eyle bizleri. Arşın gölgesinde gölgelenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. İşlediğimiz günahlarımızdan dolayı bize kıtlık, darlık ve sıkıntı verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bizi çokça tövbe eden, günahından pişman olan ve daima senin rızanı gözeten kullarından eyle bizleri. Her işimizde senin rızana uymak, her hareketimizde rıza ilahiyi düşünen kullarından eyle bizleri. Allah'ım, Ümmet olarak birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Birlik ve beraberliğimize kasteden fitne ve fesatçılara fırsat verme Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, şu an yeryüzünde zulüm çeken bütün mümin kardeşlerimize sen inayet eyle Allah'ım. Onların derdiyle dertlenen kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem senden ne hayırlar istediyse biz de o hayırları istiyoruz. Bize lütfeyle Allah'ım. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne tür sıkıntılardan sana sığındıysa biz de o sıkıntılardan sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım. Rabbena efrig aleyna sabran ve sebbit akdamena ve ensurna alel kavmil kafirin. Ey Rabbimiz, üzerimize sabır yağdır, ayaklarımızı sağlam bastır ve şu kafir kavme karşı bize yardım eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dua edin, icabet edeyim buyurdun. Duanız olmasa ne ehemmiyetiniz olur buyurdun. Biz de sana münacat ediyoruz, sana iltica ediyoruz, dua ediyoruz. Dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle Allah'ım. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahme inneke entel vehhab. Amin ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin.